Merhaba, ben Özgül Koramaz. Ekranda gördüğünüz parçaya bakın. Tek bir profilde radius attık. Yani her tarafa eşit radius attık. Çap 2 olarak attık. Şimdi bakın tam köşelere geldiğimizde her tarafın çapı eşit olduğu için tam bir köşe olarak çıkarıyor karşımıza radüsleri. Ben istersen bunları setback denilen özellik sayesinde radüsteki bölebiliyorum. Yani parametrelerini değiştirebiliyorum. Nasıl yapıyoruz bunu? Geldim, son atılan radüs bu. Unsuru düzenle diyorum. Ve bakın tam bu köşeden çekme parametreleri bölümünü aktif ederek buradan noktalar atıp çekme parametrelerini oluşturup farklı radüslerde atabilmem mümkün. Radüsüm burada belli zaten, ölçülerim daha doğrusu ne kadar çekeceği. Nokta belirlemem gerekiyor. Tam bakın zaten üzerine gezerken noktaları gösteriyor bana. Ben diyorum ki şu nokta, tıklıyorum hemen ve bakın gridler belirlenmemiş, ölçüler belirlenmemiş. Hemen onları belirleyebiliriz. Diyorum ki 2 4 olsun. E1 4. Zaten hemen ok yönlerini gösteriyor bakın. E2 6 olsun. E3'te 10 olsun diyelim. Ve E3'e de tıkladığımda bu ölçüyü alır. Bakın tam olarak ne yaptı? E1'de, E2'de, E3'te milimetrelerde verdiğimiz 4, 6 ve 10 milimetreye çekerek bu radüsleri düzenlemiş oldu. Onay verdiğimde de bakın bu şekilde 3'e bölmüş oldu şu yüzeyi. Tam köşeleri. Bunları istediğimiz gibi tüm köşelere yapabilmemiz mümkün. Geldim tekrar giriyorum. Gene çekme parametreleri deyip buradan bunu ayarladık. İstediğim gibi bundan değişimini de yapabilirim. Örneğin şunu sonradan işte 8'e çıkaracağım dedim. 6 kalacak. Onu da işte 2'ye düşüreceğim dedim. Örneğin bakın hemen düzenleme yaptık. Pardon. Onu 2'ye düşüremedik. Ve onay verdiğimde bakın düzenlemeyi de ekranda yansıtıyor gördüğünüz gibi.